Herkese günaydın. Saros günlüklerinde bugün yine büyük balık hedefimiz var. Ama bu sefer yalnız değilim yine. Oğuzhan Bey geldi. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hedef balıklarımız ne diye sorayım.
Evet, her zamanki.
Her zamankindenmiş. Bakalım bir uzak meraları deneyeceğiz. Şöyle bir Sultaniçe açıkları, zürafaya doğru gitmeye niyetimiz var. Çıktık bakalım. Canlı kalamarlarımız var. İnşallah güzel bir av olur. Devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, meramıza geldik. Takımımızı saldık. Kalamar üstünde. Hazır bekliyoruz. Her an, her an, her an diyorum. Her an bükecek aşağıya. Kalın balık ona göre söyleyeyim aşağıdakiler. Tasmayı sık koyman lazım ona göre. Başkan yanarız.
Tamam başkan, inşallah. Heyecan had safhada.
Farkındayım. <laughs>
Kalamar büyük olunca devamlı kaçma hareketini çok kamış sert olsa bile hissedebiliyorsunuz.
Evet.
Bakalım, bekliyoruz. <laughs> Heyecan çok.
Aşağısı bayağı kalabalık.
Evet. Çok.
Hadi bakalım. <clears throat> Vuruş anını gösterebilecek miyim diye heyecanla bekliyorum. Tasma anını göstermem lazım. Hazır. Az aşağı bir kaldır. Çok güzel. Çok güzel balık. Çok güzel. Hiç, hiç zorlama. Kaldır, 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 kaldır. Çok kalın balık. Sar, sar. Sar, sar. Boşlama sakın. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi.
Harika balık.
Boşlama. Devam et.
Harika balık be kaptan.
Devam et. Devam et.
Al.
Sarmaya devam et. Sarmaya devam et. Çok kalın balık. Devam et.
Saramıyorum dedim.
Sararsın. Devam et.
Alsın biraz bir dakika.
Ya bırak almasını. Sakın bırakma. Devam et. Çok kalın balık. Devam et. Çok güzel. Çok güzel. Harika. Harika. Devam et. Duraksama. Hadi baba. Duraksama bak. O balık duraksamayı affetmez. Ona göre. Takribi 8-9 kilo. En az. Devam et. Çok güzel <laughs> balık. Harikasın. Harikasın. Hızlı hızlı. Hızlı hızlı. <laughs> Dinozoruz.
Hem de nasıl be?
Dinozoruz. Devam et. Çok güzel.
Harika.
Hiç boşlama. Hiç boşlama.
Hiç boşlama. Sen de o. Hiç boşlama, helal olsun. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Devam et, devam et, devam et. Çok güzel, çok güzel. Harika. Devam et, devam et. Hiç durma. Hiç durma. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Kepçeyi alayım ben. Şuradan şöyle geçeyim. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hadi 40 metrede balık, devam et. Oho, çok güzel kafalar var. Harika bir boy olduğuna eminim. Arkadaşlar, güzel boy bence.
Mükemmel boy Recep.
<laughs> Devam et.
Bu kadar büyük.
Devam et. Devam et.
Alabilirsek.
Gelecek. Gelecek, emin olabilirsin.
Yoruldu.
Devam et, devam et, devam et.
Beni de bitirdi ama.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok. Çok güzel balık. Devam et. Erkek bir trança olduğunu düşünüyorum, eminim.
Bence trança bu.
Titreme. <laughs> Devam et. Duraksama. Gelecek, duraksama. Geldi. Ayna verdi. Al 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 al. Çok güzel.
Bacaklarım titriyor Recep.
Çok güzel. Farkındayım titredin. Tamam, al artık şeyi. Kamışı koy soluna. Kamışı soluna koy.
Şunun büyüklüğüne bak.
Öf. Gel gel gel.
Aman tanrım Recep.
Sinaritmiş. Oo, devasa.
Aman tanrım Recep.
Devasa, gel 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 gel. Devasa sinarit.
Şunun büyüklüğüne bak.
Devasa sinarit içeride. Tut sen şunu şuraya. Alamadık.
Aman tanrım. Aman tanrım Recep. Aman tanrım Recep. Oh. Oh. Allah'ım sana şükürler olsun.
Hı? Dur.
Oh.
<laughs>
Oh.
Oğuzhan Bey'i bitiren arkadaş bu arkadaş. Takribi <laughs> 8-9 kilo. 10 kilosu var bence bunun. Kalın balıkmış.
Tanrım.
Sinaritin danasını yakaladınız. Tebrik ediyorum sizi. Ne diyorsun?
Bacaklarım çok titriyor.
<laughs> Güzel güzel balık.
<laughs> Arkadaşlar. Yani sanki 3 kilometre koşmuşum.
<laughs>
O nefesi duyabiliyorsunuz.
Evet.
Müthiş, müthiş bir heyecan.
Evet. Arkadaşlar şöyle göstereyim balığı.
Çok kalın.
1 karış, 2 karış, 3 karış, 4 karış, 5 karış. Takribi 10 kilo civarı bir sinarit. 10 kilo civarı bir sinarit.
Bu kadar büyüğü son zamanlarda ben de hiç görmedim Recep. Sinarit olarak.
Evet. Evet. Güzel bir sinarit. İğne o kadar harika oturmuş ve arkadan hamle yapmış arkadaş.
Evet.
<laughs> Çok güzel oturmuş iğnesi.
Müthiş.
İyi dövüşmüşsün. Kursağa çıkmış balığın.
Çok hızlı çekmişim ya. Çok.
Çok iyi, çok iyi. Bu kadar yüksek derinliklerden bu balığın gelmesi zaten büyük bir olay. Çıkartabilecek misin?
Çıkacak. Ah!
Ah bak.
Allah Allah ısırdı.
Ne yaptın?
Kaptı.
Kopartırsın parmağını.
Kaptı.
Vallahi. <laughs> Ya büyük hata yaptın.
Kaptı. Kaptı. <laughs> Kaptı.
Ya. <laughs> Ya.
Kaptın işimi.
Bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok.
<laughs> Çok acıyor.
Ya <laughs> Oğuzhan Bey
İkisi de geçti.
<laughs> tecrübeyi de böylece bir tecrübe etmiş oldu. Evet arkadaşlar <laughs> görüyorsunuz. Demek
Çok fena.
ki Allah'tan kopar bana.
Kaptı.
Adamı böyle yaparım dedi.
Güzel oğlum. Üzgünüm.
<laughs> Üzgünüm ha. <laughs> Sen beni öldürürsen ben senin parmağını koparırım dedi.
Nasıl koptu biliyor musun Recep?
Çok iyiymiş.
Çok
Arkadaşlar iğneleri çıkartırken lütfen pense kullanalım. Çok deneyimliyseniz bile dikkat etmeniz gereken şey bir saniyelik boşluk işi bitirir. Devam edeceğiz. Evet arkadaşlar. Bu sefer de gelen kıpkırmızı bir dişi trança görüyorsunuz. Bunu da boyunu ölçeyim. Şöyle. Kafadan 1, 2, 3, 4. 4 karış. Yani takribi 7 kilo civarı bir balık oldu. Bu sefer ben çektim ama kalama çok aldı. Çok hırçınmış. Göç balığı. Görüyorsunuz altı gri.
harika bir av.
Üstü kıpkırmızı.
Müthiş.
Harikasınız.
Bak şuralar Recep bordo biraz daha açılıyor, açılıyor, açılıyor.
Evet. Griye dönüyor işte.
Turuncunun her güzelliği var.
Aynen.
Sinarit ki yani sinarit gökkuşağı balıksa bu da turuncu balık.
Evet. Aynen.
Harika bir balık. Herkese nasip olur.
Gayet başarılı. Daha güzelleri gelsin. Aynen.
İnşallah arkadaşlar.
Devam edeceğiz.